Dünyanın en temiz ülkeleri nelermiş hep birlikte görüyoruz. Norveç 9. sırada mı? İnanamıyorum. Norveç'in 9. sırada olmasını hiç beklemezdim ben. Bayağı temiz bir ülke değil mi? Demek ki ondan daha da temizleri var. İsveç. Bak İsveç de 8. Nasıl olabilir? Bence İsveç 1. olmalıydı. Finlandiya 7. Sokaklarına bakıyoruz şu an. Harbi ne kadar güzel ya. Avusturya 6. sırada. Burada Avustralya'ya net gidilir. Ben Avusturya'nın şahsen bu kadar temiz olduğunu düşünmezdim. Fransa 5. sırada mı? İnanamıyorum. Ama benim duyduğum kadarıyla Fransa bu kadar temiz değildi ya. İnsanlar neden peki kirli olarak adlandırıyor Fransa'yı? United Kingdom 4. sırada. Nasıl olabilir? İnanılmaz yuh. Ve İsviçre. İsviçre 3. sırada. Oha çok iyi ya. Bir tane İzmarit bile yok. Lüksemburg 2. sırada. Ciddi olamazsın. Bakın 1. sırada Danimarka varmış. Hiç aklıma gelmezdi. Ay Danimarka'ya gitmek istiyorum şu an gerçekten. Daha fazla çıkalım. Ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutma.